Çıkış noktamız şuydu. Biz yönetilen hizmetler yapalım dedik. Neden? Bu tür teknolojiler çok yeni. Kurumlar da zaten günlük hayatlarında bir sürü başka problemle uğraşıyorlar. Sadece teknolojiyi salt firmalara vermek yeterli değil. Bu firmalara bu teknolojiyi kullandırtmak, onların müşterilerine bunları kullandırtmak önemli. O yüzden biz ilk kurulduğumuz günden beri yönetilen hizmetler diye bir metodoloji çıkardık. Geliyoruz, o firmanın ihtiyaçlarını önce analiz ediyoruz. O analizi yaptıktan sonra beraber bir design çalışması yapıyoruz. O firmanın çalışanlarıyla beraber. Bu çok önemli bir takım oyunu. Burada takım çok önemli. Kurumun bilgi birikimi, bizim teknoloji birikimimiz, müşteri ihtiyaçlarını bir harmanlayıp bir proje ekibi oluşturuyoruz. Daha sonra bunu implemente ediyoruz. İmplementasyon sürecinden sonra da bunu sürekli iyileştiriyoruz. Bu çocuğun dil öğrenmesi gibi. Sistemde küçük küçük hatalar yaptıktan sonra biz bakıyoruz bazı insanların bazı söyleyişlerini, bazı aksanlarını anlamadıysa bunları düzelten küçük uygulamalar yapıyoruz. Buna da uyarlamalar diyoruz. Bu çalışmaların hemen hemen hepsi sonucunda müşteriye ve onun kullanıcısına bir hizmet sunuyor. Yani bir ürün değil, bir hizmeti sunmak Speech House'un hedefi. O nedenle de bizim hepimizin kafasındaki yapı bu. Yani diyoruz ki biz bir, bir yere girip bir ürün satmak hedefinde olmayalım. Oraya gidip bir proje yapalım ve birlikte bu projeyi başarılı e, kılalım. Yani hedefimiz bu.